Cumalar. Merhaba. Merhaba. Sabahlar.
Fazla tutmayalım.
Sabahlar. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Hayırlı sabahlar. Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar. Hayırlı cumalar.
Bugün yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan üç yılında hain terör örgütü P K K tarafından şehit edilen vatandaşlarımızı anmak için burada toplan şehitlikte fidan dikimi, şehit mezarlarına karanfil bırakılması ve kapanış. Tarafından saygı atışı gerçekleştirilecektir.
Saygı atışı için nişan vaziyeti al! Kurma kolu çek! Bağla! Bırak! Ateş! Kurma kolu çek! Bağla! Bırak! Ateş! Kurma kolu çek! Bağla! Bırak! Ateş! Esas duruş!
بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين.
Değerli çalışma arkadaşlarım, siyasi partilerimizin değerli il başkanları, kıymetli şehit yakınlarımız, gazilerimiz, muhterem davetliler, ben de hepinizi öncelikle hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı cumalar, hayırlı günler diliyorum. Bugün Yavi şehitlerini anmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Az önce konuşmalarda da ifade edildiği gibi bundan tam otuz bir yıl önce, yani yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan üç tarihinde beş tanesi de günahsız, vebalsiz çocuklarımız olmak üzere toplam otuz üç vatandaşımız hain terör örgütü mensupları tarafından uzun namlulu silahlarla taranmak suretiyle şehit edilmişlerdir. İki gün önce de malumlarınız Ankara'da, Kahramankazan'da, TUSAŞ'ta yine millet olarak büyük bir acı yaşadık. Orada da beş tane vatandaşımız şehit oldu. on dört tane de vatandaşımız yaralandılar. Ben bu vesileyle bütün şehitlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak onlara rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Ailelere başsağlığı diliyorum. Yine Cenab-ı Hak devletimize, milletimize, ülkemize, insanımıza böyle acılar yaşatmasın, tekrarını yaşatmasın bu tür acıların. Şu anda yine bu vesileyle yurt içinde, yurt dışında operasyonda olan askerimiz, polisimiz, jandarmamız, güvenlik güçlerimiz var. Cenab-ı Hak onlara da yardımcı olsun. Onları daima, her daim mensur ve muzaffer eylesin diye dua ve niyazda bulunuyoruz. Yine kahraman gazilerimizin hayatta olanlarına Cenab-ı Hak hayırlı uzun ömürler versin. Ahirete irtihal edenlere de yine rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Hem Yavi katliamı hem de TUSAŞ'ta yapılan saldırı bize şunu gösteriyor ki biz bu topraklarda yaşamak için, bu topraklarda tutunmak için güçlü devlet olmak zorundayız.
Zayıf devletlerin, güçsüz milletlerin bu topraklarda yaşama şansı ve imkanı yok. Tarihten hatırlayalım. Bu Anadolu coğrafyasında nice devletler kuruldu, nice medeniyetler de tarihe karıştı gitti. Onun için biz bu topraklarda her daim bir olmalıyız, beraber olmalıyız ve güçlü olmalıyız. Cenab-ı Hak devletimize, milletimize zeval vermesin. Yine Cenab-ı Hak bu aziz vatanda, bu ay yıldızlı al bayrağın altında bir ve beraber yaşamayı, bir ve beraber yaşamayı, kıyamete kadar birlikte olmayı aziz milletimize nasip eylesin diyor. Tekrar hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum.